Merhaba dostlar. Spider-Man No Way Home fragmanıyla karşınızdayım. Biraz üzerine konuşacağız. Spider-Man'i ne kadar çok sevdiğimi kanalın sıkı takipçileri bilir zaten. Yeni Spider-Man Tom Holland'ı da ne kadar çok sevdiğimi ve yeni seriye ne kadar bağımlı olduğumu da bazı arkadaşlarımız biliyorlar. O yüzden bu fragman benim için biraz özel. Hem daha önceki Tom Holland'dan önceki Spider-Man'leri görebilme ihtimali, hem multiverse hikayelerine girmelerinden kaynaklı olarak, girecek olmalarından kaynaklı olarak, ayrıca Doctor Strange'i de ne kadar sevdiğimi bilenler biliyorlar. Bunları birleştirdiğim zaman bu filme olan hype'ım giderek yükseliyor. Onun dışında yeni M J'ye insanlar en başta ne kadar karşı çıksalar da benim çok sevmemden kaynaklı olarak da karak-, oynayan karakteri çok sevmemden kaynaklı olarak Euphoria'yı izleyenler biliyordur, tanıyordur kendisini zaten. Neyse, bu boş muhabbetleri geçelim. Fragmana hemen başlayalım. üç dakikalık bir fragmanımız var. Sahne sahne ilerleyeceğiz ve üzerine konuşacağız.
Oh, look at this. This is a good one. Some suggest that Parker's powers include the male spider's ability to hypnotize females.
Stop, come on.
Burada ilginç noktalardan bir tanesi Daily Bugle değil gazete, fark ettiyseniz. Ve bu kadar ileri bir noktadayken muhtemelen telefonları falan kapatmış durumdalar şu anda ki polisin aradığını da biliyoruz. Yani polis aramıyor da aslında insanlardan uzaklaşmak için telefonu sürekli çalıyor muhtemelen. Çünkü geçtiğimiz filmin sonunda, Far From Home'un sonunda hatırlarsınız Mysterio Örümcek Adam'ın kimliğini açıklamıştı. Peter Parker'ın gerçek kimliğini açıklamıştı. Ondan kaynaklı olarak da insanlardan uzakta izole yaşamaya çalışıyorlar Mary Jane'le birlikte. Devam edelim. Bu Daily Bugle muhabbeti ilginç bir nokta bence. Bu evrende aslında, e, J. Jonah Jameson var ama kendisi bir blog yazarı olarak, internet blog yazarı olarak, bir gazete sahibi olarak yok. Hatırlarsanız ilk Spider-Man'deki abimiz oynuyor zaten kendisini de.
Yes, my Spider Lord.
Can we just like stay up here all day? It is so crazy down there.
Evet, burada zaten cümlede söylüyor insanların onu ne kadar darladığını ve sürekli olarak bu hikayenin yaşandığını. Bu muhabbet, bu sahne hatırlarsanız geçtiğimiz filmin sonunda Örümcek Adam, yani Peter Parker, Mysterio olayından hemen sonra bu ekranların karşısında kimliğinin açıklandığını öğrenmişti. Film hiç ara vermeden üçüncü film direkt kaldığı yerden devam edecek. Çünkü bunu nereden anlıyoruz? Kıyafetler aynı durumdalar ve Mary Jane'le birlikte Mary Jane'i oradan uzaklaştırmak için hemen yola koyuluyor. Çünkü insanlar hemen üstüne çullanmaya çalışacak orada muhtemelen.
Folks, Spider-Man is in fact Peter Parker.
Listen, I did not kill Mysterio. The drones did.
Evet, burada sonrasında da yakalandığını da görüyoruz. Bunu zaten Mary Jane'i riske atmamak için yaptığını da söyleyebiliriz ve Mysterio'yu ben öldürmedim. Aslında Mysterio'yu öldürmekle suçlanıyor. Mysterio zaten bunu yapmıştı finalde.
The drones that are yours.
Bu hikayeyle alakalı olarak, burada gelen abiyle alakalı olarak Matt Murdock olacağı konuşuluyor. Bu çok uzun süre spekülasyon olarak dönmüştü. Aslında Netflix'teki Matt Murdock, Matt Murdock yani Daredevil oynayan abimiz oynayacak deniyordu ama ben çok benzetemedim tip olarak. Kıyafet benzese de göbek möbek aynı tip oynamıyormuş gibi göz düşündüm ben. Ama böyle bir de yaparlarsa ki şuradaki harekete bakarsanız zaten çok böyle sinematik bir hareket bu. Ondan kaynaklı olarak da bence böyle bir şey çıkabilir. Onu da söylemek istedim. Devam edelim. Ben Matt, Born, Matt Murdock'ı da çok severim. Daredevil döneminde çizgi filmlerde ve çizgi romanlarda çok bir araya gelmiş iki karakterdir Spider-Man'le birlikte. Devam edelim.
Does any part of you feel relieved about all this?
What do you mean?
Aslında burada Mary Jane'in sorduğu şey de şu. Hani kimliğin açıklandı ve artık çift kişilikli yaşamıyorsun. Aslında bu filmin ana konularından bir tanesi de bu. Hep böyle hem Spider-Man olmaya çalışan hem normal hayatını sürdürmeye çalışan bir insandı Peter Parker.
Now that everybody knows, you don't really have to hide or lie to people.
Evet, aynısını söylüyor.
For the record, I never wanted to lie to you. But how do you tell someone that you're
Evet, burası da az önce gördüğümüz o uçtukları sahnenin devamı ve Spider-Man'in yakalandığı sahne. Kıyafetlerden anlıyorsunuz zaten. Burası direkt olarak yakalandığı sahne olacak ve Mary Jane aslında riske atmamak için böyle bir karar verecek.
Spider-Man? Now everybody knows.
Ve sonrasında okula gitmesi de bence büyük saçmalık. Onu da söylemek istedim.
This isn't about
Burada May hala'yı görüyoruz. Dışarıdaki sirenleri gördüyseniz polis tekrardan geliyor ve neyle alakalı geldiğiyle alakalı bunu bilmiyoruz ama Süper Spider-Man'le alakalı sorunlar devam edecek gibi duruyor.
about me. This is hurting a lot of people. I've just been thinking about how to fix all of this.
Evet, burası zaten Doctor Strange'in malikanesi. Strange'in yanına geliyor.
To what do I owe the pleasure?
I'm sorry to bother you, sir.
Please, we saved half the universe together. I think we're beyond you calling me sir.
<laughs> Güzel. Doctor Strange'in kıyafetlerini çok beğendim bu arada. Bu buranın bu kadar soğuk olmasını da muhtemelen bir noktaya bağlayacaklar. Muhtemelen bu buzul muhabbetiyle alakalı olabilir. E, hatırlarsanız zamanında Doctor Strange filminde Ancient One Doctor Strange'i göndermişti.
Okay, Steven.
That feels weird, but I'll allow it.
<laughs> Evet, burada Venom'a bağlamışlar herkes bu kıyafeti ama bu döneminde figürlerde de çıkan ve döneminde de olan bir kıyafet.
But
Bu birazcık da Doctor Strange'in örümcek adam kıyafetlerinden biri. Birazcık da büyü yapmakla alakalı bir kıyafet bu. Siyah bir kıyafet.
When Mysterio revealed my identity, my entire life got screwed
Evet, bu sahneyi hatırlıyorsunuz zaten. Geçtiğimiz bölümün, e, filmin sonundaki sahne. Burada muhtemelen üstündeki kıyafetleri de gördüğümüz gibi buradan alacak Mary Jane'i ve uçacaklar.
up.
Don't cast that spell. It's too dangerous. Fine.
<laughs>
I won't.
Yapacak gibi duruyor. Ama bence
The entire world is about to forget that Peter Parker is
Can't stop.
asıl multiverse'e girildiği nokta burası. Olduktan sonra neler yaşanabileceğini bize gösteriyorlar burada.
Multiverse is a concept about which we know frighteningly little.
Burada
Is a concept about which we know frighteningly
diğer evrenlerdeki adamları göreceğimizi daha önce söylemişlerdi. Sandman'dir, ikinci filmdeki Shocker gibi karakterleri göreceğimizi, Lizard'ı göreceğimiz söylenmişti. Alt, aslında Sinister Six'i tekrardan topluyorlar ve bu hikaye arkasında aslında Sony kendi evreninde devam ettirecek bir noktada. Bütün evrenlerdeki kötü adamlar bir noktada toplanıyor. Finalde de aslında göreceğiz bu karakteri de.
The problem is you trying to live two different lives.
Bu sahne bu arada çok iyi ya.
The longer you do it, the more dangerous it becomes.
Evet, şeyi de görüyoruz. Burası Lizard'ın sahnesi işte şu. Burada Lizard geliyor. Sandman geliyor. Bu yıldırımda muhtemelen Shocker. Yani şey de görüyoruz burada. Green Goblin'i de. Bu ilk filmdeki Green Goblin muhtemelen. Çünkü Top'la çok benziyor. Multiverse'leri muhtemelen böyle bağlayacaklar ve hem Tom Holland'ı hem Tobey Maguire'i hem de o diğer çocuk Andrew Garfield'ı böyle hikayeye dahil edecekler bence.
Be careful what you wish for, Parker.
Burada da Doktor Ock görüyoruz.
Hello, Peter.
Ama buradaki en büyük sıkıntılardan bir tanesi Peter Parker'ı nasıl tanıyor Doktor Ock, birinci filmdeki Doktor Octopus. Fragman bu şekildeydi. Siz neler düşünüyorsunuz fragmanla alakalı? Yorumlarınızı bekliyorum. Ben aşırı hype'landım filme karşı. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.